Böğün yayın var mı diyen var. Seviyorum herkes diyen var. Chat'te herkes erkek mi? Twitch'te herkes erkek. Benim chatime özgü bir şey değil yani. O yüzden kalkıp da laf sallamayın, döverim. Ses mi GG? Benim sesim mi? Yo, ses olması lazım. Ha tamam. Bu ne ya?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Anime çizgi film mi? Anime... Bir dakika. Bir saniye. Hayır yani çizgi... Ama yani çizgi şeklinde film değil mi abi? Abi bir dakika. Abiler bakın bir saniye.
Milka, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Milka, ах, как вкусно, ням-ням-ням. Milka, жу-жу-жу, жу-жу-жу.
Ben kaldırdım onu şu an. Canlı mı bu?
Ben dedim oynadıkça kalkıyor diye.
Oynadıkça kalkıyor. <laughs> Enes sertleşti mi?
Ne diyorsun?
Kırıldı kanadı, kalbim yaralı.
Ne zaman böyle bir delik görürsen kazacak mıyım yanımda o yoksa? Döktün ne? Oha, kum pipisi.
Ne? Iy! Midem bulandı ya. İğrenç.
Adam meal diyor meal, bak burada 24. ay. Kocan eniştemi sikmedi mi? Salak salak konuşma be. Ebelik amı. Bana para ver.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Yeni nesil aşırı sıkıntı. Bak cidden yeni nesil aşırı sıkıntı.
Nasipte varsa.
Nasipte varsa.
bu kadar. Osman seni çizdim ha.
Ben de dahil.
Ne geliyor? Lan çıkmıyor bu.
Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Sikeyim, hayallerimle oynadım orospu çocuğu.
Hiç diğer erkekler gibi değilsin. Cinsellikten falan asla bahsetmiyorsun ve bu benim çok dikkatimi çekiyor.
Rabbel alemin.
Kanka olduk ya.
Ulan kızla yine yanlışlıkla kanka olduk ha.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
On today's episode of How Fucked Up Is Fucked Up. That's fucked up.
Anna Deniz Şahin Adeo'ya buradan kalp söyleyip video bitince bakacağımı söylüyorum.
Ben de sana bunu aldım.
Bunu mu aldın?
Evet.
Bunu. Ne acaba? Sapı var. Burası yuvarlak.
Evet.
Neymiş bu? Tava mı yoksa? Burak ya.
Sen hep öyle diyorsun ya, önemli olan iç güzelliği falan diye. İşte oradan şey yaptım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hiç öyle şey izliyordum.
Babanla yemeğe gidiyoruz. Geleceksin mi? Ha bir de ne izliyorsun sen orada?
Nerede?
Bilgisayarda.
Hangi bilgisayar?
Masanın üstündeki.
Hangi masa? Hamburger yer miyiz?
Olur.
Pardon, kalkar mısınız?
Niye?
Çünkü kadınım.
Ya böyle bir şey yok bu arada. Böyle bir şey yok bu arada. Bu tamamen şey yani. Ya ne var? Böyle bir şey varsa zaten bu yanlış abi. Kadın diye niye kalkasın yani? Kadın diye ayakta duramıyor musun? Bu çok saçma. Özgür kadın mı? Ya lütfen ya, böyle bir şey yok. Hayır varsa buna engellenmesi gerekiyor yani. Ben niye kadınım diye oturayım ya? Çok saçma.
Oluyor mu öyle ya?
What's up?
Ne sıkıntı var? Erkek mi çıktı? Ha, kız bekliyordu ama ne saçma, arkadaş olamaz mı yani? Ya arkadaşıysa? Niye öyle düşünmüyoruz? Mükemmel.
Ya bir hamle, bir hamle. Yapan. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma.
Use your motherfucker. I like to share too. Thank you. Yeah, nigga. We still fucking with you. Still waters run deep.
Chat'i anlamak için bakma dediniz. Anlamadım tabii ki. Anlama. Tamam. Çok uğraştırıcı.
Wakey, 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 wakey. It's time for school. Come on. Wake up. It's time for school. Come on, man.
Aa, bu ne ya?
Are you ready for school?
Abi bir hayvan bu kadar şişirilir mi? Bir daha bakacağım.
Wakey, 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 wakey. It's time for school. Come on.
Aa, balon yapmışlar.
Wake up. It's time for school. Come on, man. Are you ready for school?
What are you doing?
Lime saved me. Lime's fucking saved me.
You're done with school. Okay, you can close it.
Close it.
You close it. All done.
All done.
All done. What did you learn today, Isla?
Coochie man.
Hello.
Hayır, böyle bir şey yok bu arada. Sizce? Var mı? Yok be.
Evet. Evet. Lan. Lan! Lan!
Is Bob. Bob sees it's raining outside. Bob doesn't post it on social media because he knows his friends also have eyes. Bob is smart. Be like Bob.
Ne oldu?
Kim? Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Mikrofonun kapalı Sena.
Sena görev.
Yanlışlıkla bastı değil mi?
Dinliyoruz Sena.
Şey söyleyeceğim, o görev değil miydi?
Hangisi?
Ya kimlerle oynuyoruz ya? Ulan kimlerle oynuyoruz ya?
Ya
Yine gözümüz yükseklerde.
Ana.